Mutlak güç sahibi olduğundan Allah galip gelenlerin ta kendisidir. yirmi ikinci ayeti kerime, yanlış açılan bir ayeti kerime, buraya doğrusunu koymuşuz. Bakalım ne diyor burada? Efendim, yirmi ikinci ayeti kerime, efendim, yanlışını okuyalım. Allah ve ahiret gününe inanan bir toplumun babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları da olsa Allah ve Resulüne düşman olanlara dostluk ettiğini göremezsin. Doğru söylüyor ayet. İşte onların kalbine Allah imanı yazmış. İşte burası yanlış. Onların kalbine imanı yazmamış. Onlar kalplerine imanı yazdırmışlar. Evet. Eğer Allah onların kalbine imanı yazmışsa öbürlerine de yazması lazımdı. Evet. Ve katında bir ruh ile onları desteklemiştir. Onları katında bir ruh ile, zatıyla onları desteklemiştir. Onları içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokacak, orada ebedi kalacaklardır. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. İşte onlar Allah'ın tarafından, Allah tarafından, Allah tarafında olanlardır. Doğru. İyi bilin ki kurtuluşa erenler de sadece Allah'ın tarafında olanlardır. E bak şimdi burada ne güzel söylüyor. Allah'ın tarafında olanlar. Demek ki irade kişi de kendi iradesiyle Allah'ın tarafına çekilmiş, gitmiş yani. E peki Allah şimdi onun kalbine imanı yazmışsa, yazdırmış. Kişi kendisi yazdırmış. Yazmamış Allah-u Teala, yazdırmış. Gene yazan Allah-u Teala. Ama eğer onların kalbine iman yazıyorsa diğerleri de onların kulları, ona da imanı yazdırsın, iman yazsın. Yani bunlar hep eksik olarak yazılan, alınan yazılar. Allah'ı sıfatlayacak şekilde efendim yazılan yazılar. Şimdi bak biz burada ne güzel yazıyoruz. Açıyoruz şimdi burada. yirmi ikinci ayeti kerime Mücadele Suresinde Allah ve ahiret gününe inanan bir toplumun babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları da olsa Allah'a ve Resulüne düşman olanlarla dostluk ettiğini göremezsin. Evet. İşte onlar kalplerine imanı yazdırmışlardır. Ne güzel söylüyor. Babaları, oğulları, kalplerine e, yahut akrabaları da olsa niye? Çünkü Allah'a sadece olarak yemin vermiş, yani ahdini vermiş iman. Sen, ben seni Rab olarak tanıdım demiş insan. İşte bu ne diyor? Bu gibi insanlar o münafıklardan da yalancılardan da olmuş olsa ne diyor? Babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları da olsa Allah, Allah'a ve Resulüne düşman olanlarla dostluk ettiğini göremezsin. İşte onlar kalplerine iman yazdırmışlardır. Allah katından bir ruh ile onları desteklemiştir. Onları içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokacak, orada ebedi kalacaklardır. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. İşte onlar Allah'ın tarafında olanlardır. Görüyor musun? Ne güzel. İyi bilin ki kurtuluşa erecekler de sadece Allah'ın tarafında olanlardır.
It's sixteen hours.
Evet. Ayeti okuduktan sonra mealine geçiyoruz. Müminler nefislerini mutmain etmiş, kim, e, kemale erdirmiş insanlardır. Ey mutmain olmuş nefis, Rabbin senden, sen de Rabbinden razı olarak gir kullarımın arasına, gir cennetime dediği insanlardır. Bunlar Allah'ın sevdikleri salih kullardır. Böyle bir mümin toplum içerisinde velev ki babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları da olsa Allah'a ve Resulüne düşman olanlarla dostluk ettiğini göremezsin. Bu insanlar gönülden Allah'a bağlıdır. Allah'ın emir ve nehirlerine sıkı sıkıya sarılan kimselerdir. Bunlar takva ehli olanlardır. Peki hocam niye babası da bu bunun? Niye ona sevgi duymaz mı yani? Duyamaz. Çünkü Allah sevgisi onun bütün gönlünü sarmış. Babası Allah'a yahut ayetlere yahut peygambere karşı gelince kişide bir bunalım meydana gelir. Ona karşı bir bunalım gelir. Ve onunla duram, onun yanında duramaz. Evet. Ve bunu yaşar insan yani eğer iman kuvvetliyse. İşte bunlar müminler. Allah'a ve Resulüne düşman olan insanların mümin toplumlarla bağdaşma, bağdaşma, bağdaşması, bağdaşması mümkün değildir. Yani Allah'a ve Resulüne düşman olan insanların mümin toplumlarla bağdaşması mümkün değildir. Onlar da müminlerle bağdaşamaz, anlaşamazlar. Bunun bariz bir örneği ise Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babası putperest bir insandı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı da babası ve kavmi putlara tapınmaları için zorladılar. Lakin Hazreti İbrahim Aleyhisselam onlara uymadı. Allah'a olan bağlılığını bırakmadı ve Allah için babasını da terk etti, gitti. İşte onların kalbine Allah iman yazmış ve kat, katından bir ruh ile onları desteklemiştir. Evvelde ruhlar aleminde Allah-u Teala'nın ben sizin Rabbinizim dediğinde mümin olan insanlar evet Rabbimizsin inandık deyip Allah'a güzel bir ahit veren insanlardır.
Allah-u Teala da bunların Rablerine karşı olan iman derecesini, kuvvetliliğini karşısında onlara kuvvetli bir iman karakterleri vermiş ve böyle insanlar dünyada, dünya alemine geldiğinde bu karakterleriyle kuvvetli bir imana sahip olduklarından Allah'a ve Resulüne inanmayan toplumlara karşı arkalarını döner, onlarla dostluk kuramazlar. Allah-u Teala katından bir ruh ile bunları desteklemiştir. Bu ayet-i kerimede mümin olan her insanın Allah-u Teala'nın tecelliyatına vakıf olduğunu bildirmektedir. Bu durumda Allah-u Teala'nın tecelliyatına vakıf olan insanlar hakkı görüp bir daha haktan ayrılmama, ayrılmaları mümkün olmadığı gibi Allah'a ve ahirete inanmayan insanlara da uymayıp onlarla dostluk etmeleri de mümkün değildir. Böyle bir, böyle mümin olanlar, mümin olan insanlar sahabeler gibidirler. Onları içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokacak. Orada ebedi kalacaklardır. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. Allah-u Teala böyle kullarını içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokacaktır. Çünkü bu kulları Allah'ın safında ve Allah'ın yanında yerlerini almış insanlardır. Allah'tan ve adaletten taviz vermeyip Allah'ın rızasını gözeterek ömrünü Allah'a hizmet etmekle geçirmiş insanlardır. Bu son cümle yanlış anlaşılmasın. Allah-u Teala'nın hizmete ihtiyacı yoktur. Allah'a hizmet etmek, gayb bir alem olan dünya aleminde Allah'ın dinine yardım etmektir. Böyle insanları Allah-u Teala himayesine almıştır. Allah müminlerden razı, müminler de Allah'tan hoşnut olarak, yani Allah-u Teala'nın ahiret aleminde müminlere vereceği ikramlarla müminler hoşnut olacak ve bunlar ebedi saadet yurdu olan cennetlere gireceklerdir. İşte onlar Allah'ın tarafında olanlardır. İyi bilin ki kurtuluşa erecekler de sadece Allah'ın tarafında olanlardır. İşte bu mümin olanlar bizzat ahiret aleminde Allah-u Teala tarafından karşılanacaklardır. Bunlar, bunların sağlarından ve önlerinden ışıklar bunları aydınlatacak ve bu insanlar emniyet içerisinde yollarına devam edeceklerdir. Bunların bu halleri Allah'ın safında ve yanında yerlerini almalarından dolayıdır. Ey insanlar! Şimdi şunu iyi bilin ki kurtuluşa erecek olanlar Allah'ın tarafında olacak olanlardır. Böyle insanlara selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerine olsun. Allah-u Teala bizleri de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve böyle insanların şefaatlerine nail eylesin. Evet.